Catch 'em all.
Programlamaya yeni başlayanlar için oluşturduğumuz bu eğitim serisinin ikinci dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizi soru-cevap videosu şeklinde kurguladım. 1. İşlemci nedir sorusu ile dersimize başlayalım. İşlemci, aritmetiksel ve mantıksal işlemlerin yapıldığı bir bellektir. 2. Makine dili nedir? Hemen o sorunun cevabına bakalım. Makine dili, makine kodu doğrudan işlemci CPU tarafından çalıştırılır. Makine dili işlemcinin kendi dilidir. Bilgisayarın donanımsal tasarımına bağlıdır. Makine dili işlemcinin türüne göre özel olarak yazılmaktadır. Yani bir işlemci türü için yazılan makine dili başka bir işlemci türü için uygun olmamaktadır. Bilgisayar ortamında 4 farklı makine dili, 4 farklı sayı sistemi vardır. Bunlar ikili sayı sistemi binary, sekizli sayı sistemi oktal, onlu sayı sistemi desimal, 16'lı sayı sistemi hegzadesimal. Hadi gelin bunları teker teker inceleyelim. İkili sayı sistemi binary. İkili sayı sistemi 0 ve 1 rakamlarından oluşur. Sayı tabanı 2'dir. Bu rakamların her birisine bit, binary digit adı verilir. 0 elektrik yok, 1 elektrik var anlamına gelmektedir. Makineler yani işlemciler bu mantık üzerinden çalışmaktadır. Bu sayı sistemi var yok, açık kapalı gibi ikili durumlar için kullanılır. Bu durumlara ikili koşul cümleleri diyoruz. Eğer ise, değil ise, if else komutları olarak programlama dillerinde karşımıza çıkmaktadır. Örneğin şöyle bir algoritma olduğunu düşünsek. Eğer sayaç 0 ise lambayı kapat, değil ise lambayı aç şeklinde komutlarımız devam etmektedir. Hadi gelin bu konuyu bir örnek üzerinden açıklayalım. Google'a Tinkercad yazıyoruz. Tinkercad görsel programlama simülatörüdür. Burada Arduino diye bir karttan sizlere bahsedeceğim. Öncelikle sisteme giriş yapıyoruz. Sisteme Gmail yani Google hesabımız ile girebiliriz. Farklı e-posta adresleriniz varsa onlarla da katılabilirsiniz arkadaşlar. Sayfa açıldığı zaman şurada proje oluşturma bölümünden projemizi seçebilir. Yeni bir proje oluşturabiliriz. 3 boyutlu tasarım ve devre oluşturabilirsiniz. Biz şimdi minik bir elektrik devresi oluşturacağız. LED lambasını yakıp söndürme aşamalarını hep birlikte işleyeceğiz. Şimdi bir tane Arduino Uno Kartı alalım. Daha sonra devre tahtamızı alalım. Şu şekilde tıklayalım. Bunun konumunu şu şekilde sürükleyip bırakarak ayarlayabilirsiniz. Örneğin şurada dijital pinlerden 13 numaralı pindeki bir hat çekiyorum. Bu dijital pinler artı şeklinde ifade edilir. Bu arada Arduino Uno'nun üzerinde 13 tane dijital pin ve 5 tane de 6 tane de pardon analog pinler yer almaktadır. Burası da giriş birimleridir. Mesela GND eksiği göstermekte, 5 volt 5 volt değerini göstermektedir. GND'den şuradan da bir tane de eksi hat alalım. Hızlı bir şekilde. Bunu da eksi hatta bir oluşturalım ve bu kablonun rengini siyah olarak belirleyelim. Artı hattımızı da kırmızı olarak belirleyelim. Şimdi bu devre tahtamız nasıl çalışır? Birazcık da bunun çalışma prensibinden bahsedeyim. Buradan almış olduğumuz artı hattı bu kanala verdiğimiz zaman bu kanalın sonuna kadar bu hat kablosu devam etmektedir. Yani devreye kullanacağımız parametreleri buradan biz artı hattı şu şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu siliyorum. Peki ne lazım şu an bize? Bir tane LED alıyorum. Bu LED'imizin şu yamuk bacağı uzun bacak olarak diye tabir ediyoruz. Simülatörde bunu yamuk bacak olarak ayarlamışlar. Bu bacak artıyı gösterir. Diğeri kısa bacak eksiği gösterir. Bu LED'imizi şu şekilde ters çeviriyorum. LED'imizi devre tahtamıza böyle yerleştirelim. Bir tane de kondansatör lazım bize. Kondansatörü LED'imizin artı bacağına buradan birleştiriyoruz. Daha sonra eksi bacağını LED'imizden eksi hatta bir hat çekiyoruz. Ve simülasyonu başlat dediğimizde görmüş olduğunuz üzere LED'imiz yanıp sönüyor. Yani bir 1 oluyor, bir 0 oluyor. Gelin bunun kod bloklarını bir inceleyelim. LED'imizi yüksek olarak ayarla, 1 saniye bekle. LED'imizi alçak olarak ayarla şeklinde kod blokları burada yer almaktadır. Dikkat edin, tasarım ekranına bir bakın. Scratch'taki tasarım ve kodlama ekranına ne kadar çok benziyor değil mi? İşte bunlar blok tabanlı kodlama versiyonlarıdır. Örneğin mesela şuradaki kod sistemini kendimiz de oluşturabilirdik. Kaç numaralı pin bu mesela? 13 numaralı pine biz bunu ayarlamıştık ya. Buradan 13 numaralı pini seçiyoruz. Daha sonra ne yapmasını istiyoruz? Bir saniye beklemesini istiyoruz. Mesela şu koda artık nedir? İhtiyacımız kalmadı. Pinimizi 13 numaralı pini yüksek olarak ayarla ve bir saniye bekle. Bu kodu sağ tıklayıp çoğaltıp Altına ekleyebiliriz. Bu sefer ne olarak ayarlamasını istiyoruz? Alçak olarak ayarlasın ve simülasyonu başlat dediğimizde LED'imiz bir yanacak, bir sönecek arkadaşlar. Şu kod ekranına tekrar tıkladığınızda kodu kapatıyor. Tinkercad programında 1 ve 0'larla bir devreyi oluşturmuş olduk. Zaten kodlamanın bir ayağı da elektrik elektroniktir. Yani devrenin üzerindeki şemaları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yani Arduino üzerinden kodlamaya devam edecekler için söylüyorum. Temel elektronik bilgisine de sahip olmanız ve bunların ne olduğunu, kondansatörün ne olduğunu, LED'in ne olduğunu, diğer parçaların neler olduğunu araştırmanız gerekiyor. Ara ara derslerimizde bu konuya değineceğiz arkadaşlar. Şimdi gelin kaldığımız yerden dersimizi işlemeye devam edelim. Bit, binary digit demektir. Byte, binary term demektir. Yani binary ikiliydi, term terim demekti. Yani byte kelimesi binary term kelimesinden türetilmiştir. Binary yine ikili, digit hane demekti. Ama Türkçe'ye direkt çevirdiğim zaman bir anlam ifade etmiyor. Yani ikili rakam olarak çevirebiliriz bunu arkadaşlar. Gelelim 8'li sayı sistemine, yani oktal. 8'li sayı sistemi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rakamlarından oluşur. Sayı tabanı 8'dir. İkili sayı sistemini anlaşılır hale getirmek için geliştirilmiştir. Tercih sebebi 2'nin 3. kuvveti olmasıdır arkadaşlar. Peki neden bu sisteme ihtiyaç duyulmuş? 60'lı yıllarda bilgisayarla kullanıcı arasında iletişim zorluğu vardı. Neydi bu zorluklar? Bilgisayara adres bilgisi aktarmak, bilgisayardan adres bilgisi almak, işte kayıt defterlerindeki durumu izleyerek bunda üzerinde gerekli ayarları yapmak, belleğin içerisini kontrol etmek ve gereken değişiklikleri yapmak, işlemciye hemen kullanılacak veriyi aktarmak gibi bir takım işlemler, 1 0 1 0'ları uzun uzun yazmak kolay bir işlem değildi. Bunun için ikili sayı sistemini daha basit hale getirmek için 8'li sayı sistemi geliştirilmiştir. Gelelim onlu sayı sistemine, desimal. Onlu sayı sistemi günlük hayatta kullandığımız 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rakamlarından oluşur. Sayı tabanı 10'dur. İkili ve sekizli sayı sistemini anlaşılır hale getirmek için geliştirilmiştir. Tercih sebebi ise insanlar tarafından anlaşılır olmasıdır arkadaşlar. 16'lı sayı sistemi hegzadesimal. 16'lı sayı sistemi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a ilaveten A, B, C, D, E, F karakterlerinden oluşmaktadır. Buradaki A karakteri 10'u, B karakteri 11'i, C karakteri 12'yi, D 13'ü, E 14'ü, F 15 rakamlarını temsil etmektedir.
Bu dilin sayı tabanı 16'dır. İkili ve sekizli sayı sistemini anlaşılır hale getirmek, konuşma dilindeki karakterleri tanımlamak için geliştirilmiştir. Tercih sebebi ise 2'nin 4. kuvveti olmasıdır. Bu sayı sistemi ile ANSI tarafından 1963 yılında ASCII tablosu hazırlanmıştır. ANSI, Amerikan Ulusal Standartlar Enstitüsü'dür. ASCII ise Amerikan Standart Kodlama Birimidir. Tıpkı bizim Türk Standartları Enstitüsü gibi düşünebilirsiniz. Bu Amerika'daki bu Standart Enstitüsü bu ASCII tablosunu oluşturmuştur arkadaşlar. Peki nedir bu ASCII tablosu? O konuya geçmeden önce sayı sistemleriyle ilgili matematiksel işlemlerin olduğu bir takım problemleri buraya ekledim. Videomuzun daha uzun olmaması için bu konuyu atlıyorum. Videonun yorum kısmında bu dosyalara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani ikilik tabandan sekizlik tabana nasıl çevrilir? Onluk tabandan ikilik tabana sayılar nasıl çevrilir? Bu videoda uzun uzun anlatılmaktadır. Şimdiye kadar ne işledik? İkili sayı sisteminin hangi rakamlardan oluştuğunu, 0 veya 1, yani 0 elektrik yoktu, 1 elektrik vardı. Yani makineler, işlemciler bu mantık üzerinden çalışıyordu. 8'li sayı sistemi bu dilin daha basit hale getirmek, anlaşılır hale getirmek için geliştirilmişti. 8'li sayı sisteminin rakamları 0'dan 7'ye kadar oluşuyordu. Bu yetmemiş ki onlu sayı sistemine ihtiyaç duyulmuş. Onlu sayı sistemi de günlük hayatta bizim kullandığımız sayı sistemleridir. 0'dan 9'a kadar geliyor. Bu da yetmemiş, 16'lı sayı sistemi yani hegzadesimal sayı sistemi geliştirilmiştir. 0'dan F'ye kadar ilerleyen sayılardı. Yani burada şunu unutmayacağız. A10'u, B11'i, C12'yi, D13'ü, E14'ü, F 15. Rakamları temsil etmektedir arkadaşlar. Bunlarla birlikte ASCII tablosu hazırlandı. ASCII tablosunu biraz incelediğimizde ilk 33 tane karakterinin basılmayan, diğer 95 tane karakterinin basılan karakter olduğu karşımıza çıkıyor. Kontrol karakterleri metnin akışını kontrol eden, ekranda çıkmayan karakterlerdir. Basılan karakterler ise ekranda görünen, okuduğumuz metni oluşturan karakterlerdir. ASCII'nin basılamayan ilk 33 karakteri 0 boşu temsil etmekte, 1 başlık başlangıcını, 2 metin başlangıcını, 3 metin sonunu, 4 aktarım sonunu, 5 sorguyu, 6 bildirimi, 7 zil diye bu şekilde devam ediyor. Bunları daha detaylı incelediğimizde klavyemizdeki tuşların kısa yollarının olduğunu görürüz. Yani klavyemizdeki tuşların aslında atasının bu olduğu karşımıza çıkmaktadır.
ASCII tablosu 0'dan 120'ye kadar oluşturulmuş bir tablodur arkadaşlar. Burada ne yapmışlar? İlk 33 karakter komut dosyası, yani ekrana yansıtılmıyor. Burada işlemler tanımlanmış ve mesela ünlem işaretini kaçıncı satıra tanımlamışlar? 33. numaraya tanımlamışlar. Yani 33. numara ünlemi temsil etmekte. Çift tırnak, ondan sonra hashtag diye bu şekilde gidiyor ve büyük küçük karakterleri bu tabloya adım adım numaralandırılmış ve bu şekilde bilgisayara tanıtılmış arkadaşlar. Peki diğer dünya dilleri bu tabloya nasıl tanıtılmış? Bu ASCII tablosuna ek olarak mesela Ç, Ü harfi veya başka dünya dillerindeki karakterlerde bu dosyaya, tabloya ek olarak listelendirilmiştir. Buna da genişletilmiş ASCII karakter tablosu diyoruz biz arkadaşlar. İlk dersimizde ekrana dikkat etmişsiniz, merhaba dünya yazdırmıştık. Gelin bu konunun daha anlaşılır hale gelmesi için merhaba dünyanın kelime yapısına bakalım. Şimdi biz ekrana M yazdırdığımız zaman hexadesimal kodu bunun 6D şeklindedir. Şimdi mavi ile yazmış olduğum zaten ikili sayı sistemdeki versiyonudur. Şu sıfırın üzeri 2'nin 0. kuvveti. 1, 2'nin 1. kuvveti. Diğer 1, 2'nin 2. kuvveti. 0, 2'nin 3. kuvveti şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Yani burada 1 olanlarla biz işlem yapacağız. Yani 2'nin 1. kuvvetinden kaç tane 2 gelir? 1 tane. 2'nin 2. kuvvetinden kaç tane 2 gelir? 2 tane 2. Onları da çarpalım. 2 kere 2 4. 1, 2 de buradan vardı. Topladığımız zaman bakın 6 sayısını elde ediyoruz arkadaşlar. Gelelim D harfinin ikilik sayı sistemdeki çevriliş versiyonuna bakalım. 9'dan sonra A harfi geliyordu. 10, A harfi 10'u temsil ediyordu. B 11'i temsil ediyor. C 12, D de 13'ü temsil ediyor. Bakalım bu 1, 1, 0, 1, 13 rakamını mı bize gösterecek? Buna bakalım. Birinci sayının üzerinde 2 üzeri 0 yazıyor. 0'ın üzeri 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 şeklinde gidiyor. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. 2'nin 4. ikinci kuvveti de 2 kere 2 4 rakamı gelir. 8, 4 daha ne yapar? 12 rakamını elde ederiz. Bir de 2'nin 0. kuvvetinden bir rakamı gelir ve 13 rakamını bu şekilde elde ediyoruz arkadaşlar.
Boşluk tuşu 20 ile temsil ediyor. Burada mesela U harfini merhaba dünya U 75 olarak tanımlanmış görüyorsunuz. Peki Ü harfi dünya yazdırmak istesek bu U'nun yerine Ü yazdığımız zaman hexadesimal kod bloğunda nasıl bir değişiklik oluyor? Orada da 5C, 33, 37 ve 34 rakamları yazılıyor ve şu kadar da 1100 versiyonu şeklinde bilgisayar işlem yapıyor arkadaşlar. Ekrana ikili sayı sisteminde merhaba dünya yazdırma kodları da bunlardır. Peki başka sayı sistemleri var mı? Tabii ki de var. Bunları ilerleyen dersimizde hepsini anlatacağım ama şunlardan da bahsedeyim. Haritalarda yine bu rakamlar kullanılır. Ekran çözünürlüklerinde red, green, blue, mesela kırmızı rengin kodu, yeşil rengin kodu, mavi rengin kodu hep bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Bugün ne yaptık bir de Arduino'da LED yakma devresi oluşturduk. LED'imizi Arduino'nun 13. artı pininden aldık. Devre tahtamıza yerleştirdik. Eksi pinini de eksi tahtasına yerleştirdik ve devre şemamızı bu şekilde oluşturduk. Bu lambanın yandığı versiyonuydu. Bu da kod yapımızdı. Arduino'da şunu Tinkercad'de blok mantığı ile yazmıştık bu kodumuzu. Bu da Arduino'nun kendi orijinal programında yazacağımız kod kısmıydı. Pin mode 13 virgül output void loop'a da digital write 13. pini high yap, delay bekle bit. Peki bunların anlamları neler mesela? Hiç düşündünüz mü? Bunları hemen açıklayayım. Pin mode yani 13. pini çıkış olarak tanımla demek. Setup'ta, setup bölümünde yani başlangıç bölümünde bunu gösteriyoruz. Loop döngü demektir. Void loop. Sürekli bu işlemleri, bu aradaki kod bloklarını birinci satırdan başlayıp son satıra gelip tekrar başa döndüğü, bu işlemleri sürekli tekrar ettiği bir bloktur. Yani Scratch programında sürekli tekrarla komutudur bu void loop arkadaşlar. Digital write yani 13. dijital pini high yani yüksek olarak tanımla. Şuradaki kod bloğunu görüyorsunuz. Delay 1000 şuradaki bekle komutumuz 1 saniye bekle diyoruz ya. Delay 1000 milisaniye cinsinden yazıyoruz. Bu 1 saniye bekle demektir. Digital write yine 13. pini low yani alçak olarak ayarla. Yine 1 saniye bekle ve bunu sürekli döngüye sok. Yani lambamızı bir yakıp bir söndürüyoruz arkadaşlar. Gelin bu kodu Arduino'nun kendi programında bir test edelim arkadaşlar.
Hemen Arduino programımızı çalıştırıyoruz. Arduino açıldığı zaman şimdi void setup bölümü burada geliyor. Void loop. Void loop neydi? Döngü, sonsuz döngü şeklinde yazacağımız kod bloklarıydı. Şu dendenle yazılmış olan yerler açıklama satırlarıdır. Bunları siliyoruz. İlk başlangıç ekranında biz hangi modu görmek istiyoruz ekranda? Onu yazacağız. Pin mode, pin mode, aç parantez. Kaçıncı pine bağlamıştık? 13. pine bağladık. Virgül. Neydi bu? Output koduydu. Parantezimizi kapatıyoruz. Noktalı virgül. Bu bu şekildeydi. Şimdi void loop kodlarımıza bakalım. Burada ne yapıyorduk? Digital, şunu küçük harflerle yazacağız bu arada. Digital write. İkinci Arduino'da kod yazarken ilk kelime küçük harfle başlar. İkinci kelime her zaman büyük harfle başlar. Bu bilginiz olsun. 13 numaralı pindi, virgül, bunu ne olarak ayarlamıştık? High olarak ayarlamıştık. Ve kodumuzu parantezini kapatıyoruz. Noktalı virgülümüzü yazıyoruz. Daha sonra ne yapacaktık? Delay demiştik. 1000 milisaniye bekle. Aç parantez 1000, kapat parantez, bekle komutumuzu yazdık. Daha sonra yine digital write, yani şuradaki kodu kopyalayabilirsiniz. Bir kere yazdıktan sonra bu sefer bunu ne yapacaktık? Yüksek değil de low olarak değiştirecektik. Bunu büyük harflerle yazıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar bu da neydi? Delay komutuyla 1000 milisaniye, yani 1 saniye bekletiyoruz. Kodumuzu yazdıktan sonra ilk yapacağımız iş Arduino'nun bağlantısına bakacağız. Port COM 3 şekilde 3. COM'da bağlantısı olmak zorunda. Bu neden? Arduino'yu USB kabloyla bilgisayarımıza bağlamış mıyız, bağlamamış mıyız? Onun kontrolünü yapıyoruz. Peki bunu nereden görüyoruz? Bilgisayarımıza sağ tıklayıp yönet dediğimiz zaman aygıt yöneticisi karşımıza çıkacak. Burada aygıt yöneticisinden Arduino'nun bilgisayara kaçıncı porttan bağlantısına bakacağız. Arduino Uno COM3'ten bağlantı yapılmış. O yüzden şu araçlardan bizim portumuzun COM3 olması gerekiyor. Buradaki tikin işaretli olup olmadığını kontrol edin. Ve şimdi kodumuzu derleyelim. Dikkat edin. Bunu bir yere kaydetmemizi söylüyor. Masa üstünde nereye kaydedelim? Uzaktan eğitim dersimiz vardı. Ders 2. Buraya LED diye bunu kaydediyorum.
Ve çalışmamız derleniyor. Çalışmamız derlendikten sonra kodumuzu Arduino'ya yüklüyoruz arkadaşlar. Arduino'da kod yazma işlemi bu kadar basit.
13 numaralı pindeki LED'imiz yanıp sönüyor arkadaşlar.
Peki bu makine dilini açıkladık. Kütüphane nedir? Kütüphane Arduino'da olsun, diğer yazılım dillerinde olsun. Mesela makine dilindeki o karakterleri her seferinde bilgisayara ayrı ayrı tanımlamak yerine biz bunların kodlarının yazılmış olduğu kod blokları oluşturuyoruz. Bunu kim oluşturuyor? Programcılar veya diyelim 4 işlem yapıyorsunuz. Bunun hazırını oluşturmuşsunuz. Bunları işte kütüphane bölümüne ekliyoruz ve oradan bakıyoruz. Neden bu kadar çok programlama dili var? Her alana yönelik bir programlama dili geliştirmiştir. Mesela internet tabanları için HTML dilinin örneğini vermiştik. Bunun dışında CSS ve JavaScript'ler de yine internet tabanlı geliştirilmiş programlama dilleridir arkadaşlar. Peki uygulama tabanında başka neler vardır? C dili var, Python var. Bunları araştırabilirsiniz. Robotik kodlamada şu an Arduino örneğini verdik. Bunlar üzerinden kendinizi geliştirebilirsiniz. Ben hangisini öğrenmeliyim eğer sorusunu sorarsınız. İlgi alanınız hangisi ise, hangi alanda kendinizi yetiştirmek istiyorsanız o alanda çalışmalarınızı yapmalısınız. Peki yazmış olduğumuz bir algoritmayı her yazılım dilinde kullanabilir miyim? Mümkün olduğu süresince kullanabilirsiniz. Burada mesela Arduino'da şu komutu göstermek istiyorum size. Mesela Arduino'nun kendi içerisinde merhaba dünya komutunu yazdıralım mı serial ekrana? Merhaba dünya için serial begin komutunu yazmamız gerekiyor. Bundan biraz bahsedelim. Serial nokta begin diyoruz. 9600. Bu serial ekranımızın hızıdır arkadaşlar. Buradaki 9600. Seri ekranımıza biz merhaba dünya yazdıracağız. Ve şu aşağıya geliyoruz ya da şu kısma da yazabilirsiniz bunu. Serial nokta print dediğimiz zaman bunun içerisine yazacağımız kelimeyi, hangi cümleyi yazacaksınız onu yazdırabilirsiniz. Mesela ne yazdıracaktık biz? Merhaba, merhaba dünya.
Yazdıralım. Kodumuzu tekrar Arduino'ya yüklüyoruz. Bakalım araçlardan port ekranımızdan COM3 bağlı. Bu sefer seri port ekranını açıyoruz. Bakın merhaba dünya yazdı. Görmüş olduğunuz üzere geliştirmiş olduğumuz bir algoritmayı farklı programlama dillerinde rahatlıkla kullanabiliriz. Robotik kodlama nedir? Robotik kodlama bu şekilde Arduino üzerinden geliştirilmiş uygulama. Yani Arduino başlı başına bir geliştirme kartıdır. Burada temel elektronik bilgisi de var. Bunları öğrenerek kendiniz tasarımlar oluşturabilirsiniz. Geleceğin meslekleri nelerdir diye soracak olursanız bunun için de size şu örneği vereceğim. Google'a TÜBİTAK 4006 yazdığımız zaman TÜBİTAK'ın bir bilim fuarı destekleme programı var. Her yıl bu fuarın çağrı metinleri yayınlanıyor. Gelin bu çağrı metinine bir göz atalım. Burada akıllı ulaşım sistemleri, şöyle büyüteyim biraz. Finansal okuryazarlık, nesnelerin interneti, algoritma mantıksal tasarım, işte giyilebilir teknolojiler, robotik kodlama gibi gibi. Bakın dikkat edin. Hep işin içerisinde bilişim ve yazılımı görmekteyiz. Geleceğin mesleklerine bunları size örnek verebilirim. Yani bu alanlarda kendinizi geliştirirseniz ilerisi için iyi olur arkadaşlar. Bugün sizlere vereceğim dersim bu kadardı. Bugünkü dersimiz bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.